Merhabalar herkese. Aslında video çekmeyecektim daha bugün ama şimdi bir şeyler okudum ben bu Terra Rebels grubundan, gün içerisinde anca fırsat buldum aslında, birkaç saat önceki haber bu ama şimdi bu %1.2 yakım vergisi oylaması şimdi başlayacak. O öneri geçse dahi bu 1.2 yakım vergisi Terra üzerinde 12 Eylül'de serbest bırakılacak. Yani 12 Eylül'de ancak işlemeye başlayacak ağda. Böyle haberler yazdılar, yayınladılar. Yani Ağustos ayında herhalde gözden çıkartmamız gerekecek gibi gözüküyor. Ötelendi. Ama en azından uğraşıyorlar arka planda. Şimdi 12 Eylül'de serbest bırakılması direkt aynı anda Binance'da uygulanması anlamına gelmez. Önce veya ağ uygulanacak, ardından bu işte validatörler vesaireler falan borsalarla iletişime geçecekler falan. Öyle ancak borsalarda da yakımı başlayacak. Yani en azından bir ay uzadı. 12 Ağustos mu falan diye soruyorduk ama kendi adıma. Onaylandıktan sonra ancak 12 Eylül'de serbest bırakılacakmış Terra ağında. Bu kod yazımı da bitmiş, tüm testleri vesaire falan hazır durumda şu an. Geliştiricilerin onayına sunulmuş, incelemesine sunulmuş halde. Adamlar kodları da kontrol ediyorlar, güvenlik testleri vesaire falan. Yani final aşaması da bitmiş. Ama dediğim gibi uygulanması daha yani 1,5-2'ye bulacak gibi gözüküyor. Şimdi ben diyorum sürekli bunun 10 üzerine atması gerekiyor. Atacağını düşünüyorum. Atacaktır. Yani iddialı konuşmak istemiyorum ama buradan bir 10 üzerine almaları lazım diye düşünüyorum. Yani Bitcoin, Ethereum vesaire falan tüm kripto piyasalar yarınki Fed'i bekliyorlar. Herkes çok olumsuz nedense bilmiyorum ama ben grafiklerimde her nedense yukarı gidiş görüyorum. Umarım yanılmam ne diyeyim. %100 tutturacağız diye bir kural yok ama benim grafiklerim vesaire falan, donelerim vesaire falan her şeyi yukarı gösteriyor. Videoya bakayım. Bakalım yarın ne olacak? Merakla bekliyoruz. İnşallah bir sürpriz yumurta çıkartmaz ortaya Jerome Powell. Yoksa durumlar terse dönebilir. Dediğim gibi ben de şu an satış yönlü bir şey gözükmüyor açıkçası. Benim şu an kripto kısmında sadece Lunc'ta pozisyonum var. Başka pozisyonum yok söyleyeyim. Daha belki videolarımı söylemiştim. Ethereum'da Bitcoin'i zaten satmıştım.
Ama yarın alım yönlü girmek için fırsat kollayacağım şahsen. Ama 20 binin altına inerse Bitcoin senaryo değişir. Bakın tek bir yöne aşık olmayın. Ben açıklanacak verilere göre pozisyona gireceğim. Ama dediğim gibi iddialı da değilim ama ben yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum her nedense. Şimdi herkes bana karşı çıkacaktır. Yani büyük bir çoğunluk şu an satış gelecek diye düşünüyor. Her tarafa bakıyor ama bakalım. Bir aralarında ben bir diken gibi çıkmışım aldım diyen. Bakalım yarın ne olacak göreceğiz. Bu arada Terra kısmında hala 500-500 arz devam ediyor. Hiç istisnasız. Çat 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 çat. <laughs> 500 milyon 500 milyon arzı sokmaya devam ediyorlar piyasaya. Baskı altına alıyor bir fiyatı doğal olarak. Baskı altına almaya devam ediyor. Dediğim gibi ben bu video 1.2 yakım vergisi için açıkçası bilgi vermek için söyledim. Yani ötelendi süreç ama ilerliyor olumlu bir şekilde. Bu arada ya bana sürekli şey soruyorsunuz arkadaşlar, sistem özelden de soruyorlar. Ya ben sistemimi vermem kimseye, onu söyleyeyim size. Ben çünkü bunun üzerine bir en azından 10 yıllık bir ne derler çalışmam var, çalışmamın ürünü. O yüzden yani kimseye sistem verme gibi bir düşüncem yok, onu söyleyeyim size. Bakın bugün zaten çok fazla işlemlere girememişim. Satış karlı kapatmış. Alış karlı kapatmış. SP500'de karlı kapatmış. Satış karlı kapatmış. Satış açık. Nasdaq satış karlı kapatmış. Satış karlı kapatmış. Satış açıkta. Yani bu otomatik sistem. Ben müdahale etmiyorum. Kendisi al sat yapıyor. Manuel yapıyordum eskiden. Ben bunu MQL 4 programlama diliyle yarım yamalak bilgimle kodlamaya başardım. Yani bunun üzerinde diyorum ya 10 yılın emeği var. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Sizlere daha tamam veremem çünkü kimse altın yumurtlayan tavuğunu yazmıştım zaten şeyde de. Kimseye vermez. Her neyse. Bakın borsalar halen pozitif seviyede. Dow Jones hariç. Bakın Dow Jones diğerlerine göre daha günlük grafikte bu. Diğerlerine göre nispeten daha sağlam gibi. Dediğim gibi şu an satışla alakalı bir sinyal yok. Biraz daha aşağı olabilir. Nasdaq'ta da aynı şekilde. Bu arada Bitcoin'i de göstereyim. Daha satışla alakalı bir sinyal gelmedi.
Ama biraz daha zorlarlarsa kritik seviyelere gelebilir bakın. Şimdi böyle gelecek, böyle çıkacak diye düşünüyorum. Göreceğiz, sadece tahmin. Şöyle çizeyim şimdiden. Şöyle. Ardından böyle olacağını düşünüyorum ama bir yarınki kararları görelim. Ondan sonra neler olacak göreceğiz. Luna Classic grafiken yorumlamıyorum. Sadece 10.000 üzerine çıksın istiyorum. Allah'lık olmuş zaten. Bu ne yaptığı belli değil. Böyle kendi kafasına göre takılıyor. Avare insanlar gibi. Yani bize düşen sabır artık. Yapacak bir şey yok. Forumlar vesaire falan da inceliyorum, okuyorum. Sağa sola Twitter falan. Yazan, eden, ümidini kesen, satan falan çok var. Ben açıkçası bu Ağustos'ta harekete geçeceklerini artık düşünüyorum. Fakat yani bu son gelen bilgiler dahilinde yani şöyle diyeyim size, süreç uzarsa sinirlerinizi de bozabilir. Yani benim için hava hoş. Ben 1-2 yıl beklerim size, ilk günden beri diyorum. 3-5 aylık olacak bir olay değil çünkü bu. İlk günden beri diyorum ben size. Sabreden derviş inşallah muradına ermiş. Diğeri olmaz umarım. Grafiken zaten hiçbir şey uymuyor. Dediğim gibi kendi kafasına göre takılıyor. Şimdi hiç ummadığınız bir anda, eğer olursa tabii ki olacak demiyorum. Bir anda yukarıda yapabilir. Aşağıda ihtimal var gerçi ama şimdi yarınki Fed'den sonra Bitcoin'den destek alırsa eğer yine pozitif günlere geçeceğiz. Yani umarım yarın benim düşündüğüm Bitcoin hareketi olur. Yani 75 baz puan arttırılır ve olumsuz konuşmalar. Şimdi şöyle resesyon riski var. Resesyon riski olduğu vakit faiz artırımları zaten duraksanır. Ki resesyon yani durgunluk olmasın. Bu yüzden ben yarın sert adımlar atacaklarını düşünmüyorum. Yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Diğer herkesin aksine. Herkes düşüş kafasında. Bakalım, umarım yanılmam. Ne diyeyim. Bu işte yanılmak da var ama yani umarım yarın alım gelir. Ben zaten sizlere inşallah yayın yaparım fırsat bulursam. Tekrardan görüşmek üzere.